Herkese merhaba. Yeni bir yayınla karşınızdayım. Bugün 14 Aralık. Bu tarih birçok insan için bir şey ifade etmeyebilir. Ama benim için çok önemli. Gazetecilik için çok önemli. Türkiye tarihi için çok önemli. 12 yıl önce bugün Samanyolu CEO'su, Samanyolu Yayın Grubu CEO'su tam adıyla Hidayet Karaca, meslektaşımız, büyüğümüz, abimiz gözaltına alındı. Tam 11 yıl bitti. Koskoca 11 yıl. Ve hala cezaevinde. Bu videoda size Türkiye'nin utanç dosyasını, Türkiye'nin utanç davasını anlatacağım. Korkmayın, öyle uzun uzun dava dosyaları, detaylar, ifadeler, argümanlara boğmayacağım. Çünkü ortada uzun uzun anlatacak bir suç kaydı da yok. Evet, koskoca 11 yıl bitti. Samanyolu Yayın Grubu CEO'su Hidayet Karaca, Silivri cezaevinde 12. yılına giriyor. Ve bu sadece bir kişinin hikayesi değil. Bir rejimin sicil kaydı. Bugün itibariyle 11 yıl bitti. 132 ay, 574 gün, 4018 gün. Bu ne demek biliyor musunuz? 96.432 saat demek. Bir başka ifadeyle 5.785.920 dakika. Ben videoyu çekerken bu rakam her geçen dakika artıyordu doğal olarak. Hani Erdoğan ve siyasal İslamcılar çok sever ya, Necip Fazıl'ın meşhur bir şiiri var. Zindandan Mehmet'e Mektup. Ben de çok severdim. Ama sevdiğim bütün insanlar zindanda. Artık o şiiri okumuyorum. Necip Fazıl ne diyordu? Zindanda dakika farksızdır aydan. Bu sayılar istatistik değil. Bunlar çalınmış bir hayat. Peki Hidayet Karaca neden tutuklandı? Bir televizyon dizisinin senaryosu yüzünden. Ama altını çizelim. Hidayet Karaca ne senaristi, ne yapımcıydı, ne yönetmendi. Sadece Samanyolu Yayın Grubu'nun yöneticisiydi. Yani suç bir içerik üretmek bile değil. Bir içeriğin yayınlandığı kurumda yönetici olmak. Bu ceza hukukunda açık bir ilkeyi ihlal ediyor. Şahsi sorumluluk ilkesi. Ama bu dosyada hukuk ilkeleri değil, siyasi hesaplar geçerliydi. Hukuksuzluklar daha gözaltına alındığının ilk günü başladı. 14 Aralık 2014. Hidayet Karaca, Ekrem Dumanlı gözaltında. Çağlayan Adliyesi'nin nezarethanesine götürdüler. Orada yaşananlar da açıkça işkenceydi. Hasta olmasına rağmen ilaç içmek için su istediğinde burası kantin mi diye terslendi. Günlerce uyutulmadı. Her an ifadeye çıkartılacakmış gibi bekletildi. Bu da bir işkence yöntemiydi.
Uykusuz, yorgun, aç, ilaçlarını bile düzgün alamamış bir şekilde savcının önüne çıkarılması için. 4 gün bekletildi. 4 günlük gözaltı süresi bitti. Yasal olarak serbest kalması gerekiyordu ama yapmadılar, vermediler. Çünkü bu bir hukuk davası değildi. Hem Türk Ceza Kanunu'na hem Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne aykırıydı yaşananlar. Gözaltı süresi doldu ama serbest bırakılmadı. Çünkü karar hukuki değildi. Karar siyasiydi. Talimat yukarıdan geliyordu. Dönemin savcısı Hasan Yılmaz Erdoğan'ın talimatını yerine getirdi. Bunu dosyadaki herkes biliyordu. Sonra ne oldu? Sonra Adalet Bakan Yardımcısı oldu. Bu dosya şunu gösteriyor. Bu dosya bir yargı faaliyeti değildi. Siyasi sadakat testiydi. Diğer imza sahipleri de terfi etti. İrfan Fidan bugün Anayasa Mahkemesi üyesi. Yani hukuku çiğneyenler hukukun zirvesine taşındı. Peki iddianameye bir bakalım. Somut delil var mı? Yok. Şiddet çağrısı var mı? Yok. Örgüt talimatı var mı? Yok. Ne var? Sonradan dolandırıcılıktan ve FETÖ borsası kurmaktan mahkum edilmiş bir gizli tanık var. Adanalı Parsadan denen, havuz medyasının bile Adanalı Parsadan dediği Tamer Barış Terkeşli. Ki bu isim dolandırıcılıktan hapis cezası almış bir isim. Bu gizli tanığın ifadeleri çelişkili, tarihsiz, belgelenmemiş, mahkemede çürütülmüş, yalanı ispatlanmış. Ama mahkeme ne dedi? Delilleri değil, Hidayet Karaca'yı, niyeti cezalandırdı. Bu ceza hukukuna da aykırıydı ama yaptılar ve geçtiler. Sırf Amerika'da Fethullah Gülen'in dosyasını oluşturabilmek için Tahşiye diye bir örgüt uydurdular ve o örgüt üzerinden dosya oluşturdular. Bunu nereden bu kadar kesin olarak söylüyorum? Çünkü Berat Albayrak'ın, damadın hacklenen ve WikiLeaks'te yayınlanan belgelerinde, Berat Box'ta Amerika'daki çete üyeleriyle milyonlarca dolar para aktarılan Amsterdam Hukuk Bürosu üyeleriyle saray arasında yapılan yazışmalarda bunlar zaten vardı. Amaçları Amerika'daki dosyayı oluşturabilmek için Türkiye'de böyle bir uydurma dosya yaptılar. Hatta sanıklar şikayetçi olsun diye Bülent Arınçlar da gitti. Lütfen şikayetçi olun dedi. Yargılamada hepsi çöktü. Peki Yargıtay ne dedi? Yargıtay dedi ki Tahşiye diye bir örgüt yok. Onlara kurulmuş bir kumpas da yok. Bu karar dosyanın temelini ortadan kaldırdı. Normal bir hukuk sisteminde ne olması gerekirdi? Tahliye. Ama Hidayet Karaca için hiçbir şey değişmedi.
Çünkü bu dosya hukuka göre değil, siyasi ihtiyaca göre yürütüldü. Hidayet Karaca 11 yılın büyük bölümünü 10 metrekarelik tek kişilik bir hücrede geçirdi. Bu açıkça uzun süreli tecrittir ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne göre işkencedir. Çünkü uzun süreli tecrit hukuken işkencedir. Mahkemelere götürülürken iki kelepçe birden taktılar Hidayet Karaca'ya. Ya yaşını başını açmış, akademik yönü olan bir gazeteci, dünya tatlısı bir insan ve bu insanı bıraksanız kelepçeyi, cezaevinin kapısını açsanız kanunsuz adımını atmayacak birisi. Ama yapmadılar. İşkence yapmak için adeta bir tabut gibi olan o cezaevi araçlarında iki kelepçeyle birden kelepçelediler. Kelepçenin biri jandarmaya bağlandı. Bir jandarma düşüp dengesini kaybedip düşünce Karaca da düştü. O metal bilekler bileklerini kesti. O kelepçelerin bileklerini kesti. Ama hiç önemsemediler. Ankara'ya kadar o şekilde götürdüler. Dava için beklettiler. Süresi gelmedi, sırası gelmedi, davaya çıkamadı. Sincan cezaevine götürdüler. Orada aç bıraktılar. İlaçlarını vermediler. Sorduğu zaman da sen burada kalmıyorsun, istihkakın burada yok dediler. Artık zulmün haddi hesabı yoktu. Babası vefat etti. Cenazeye katılması bile zulme dönüştürüldü. Onlarca polisin zabıtanın eşliğinde, gardiyanın eşliğinde götürüldü. Aynı odada ailesiyle taziye mesajını alması bile izin verilmedi. Emekli maaşına bile haciz kondu. Oysa yasa açık. Emekli maaşı haczedilemez. Çünkü eşi ve çocuğunun o maaşa ihtiyacı vardı. Ama yapmadılar. Firari hukuku uyguladılar. 7 yıldır hücrede olan birisine firari muamelesi yaptılar. Kayyım yönetimine geçen, gasp edilen Samanyolu Yayın Grubu'nun 40 milyon lira vergi cezasını Hidayet Karaca'ya kestiler. Mal varlığını dondurdular. Bu hukukun değil, intikamın diliydi. Ama istekle, iştahla yaptılar. Düşman hukuku uyguladılar. Şunu hatırlatalım. Dünya bu davaları karar numaralarıyla hatırlamıyor. Dikkat edin, ben de size kararlardan, dava dosyalarından, şike dosyasından bahsetmiyorum. Çünkü bunlar hukuki dosyalar değil, siyasi dosyalar. Şike davası diye bir şey uydurdular. Bakın bugünlerde her yerden rezalet akıyor şike olarak. O günkü şike davasında da kumpas dediler, dosyayı kapattılar ve yine bir uydurma bir gizli tanıkla. Tanık o kadar uydurmaydı ki Samanyolu Yayın Grubu'nun CEO'sunu Zaman Gazetesi yöneticisi diye anlattı.
HTS kayıtlarıyla yurt dışı olan insanlarla aynı toplantıda olduğunu iddia etti. Listede yoktu yoktu ama mahkeme hiçbirini önemsemedi. Hatta mahkeme Hidayet Karaca'nın avukatı, benim de meslektaşım, gazeteci, aynı zamanda eski savcı Gültekin Avcı'yı da tutukladı. Hidayet Karaca avukat bulamadı arkadaşlar. Avukat bulamadı. Yıllar geçti, oğlu hukuk fakültesini bitirdi ve artık babasının avukatı olabildi. Zulümlerin listesini yapsam inanın saatler sürer. Ama şunu söyleyeyim. Dünya bu davaları böyle karar numaralarıyla falan hatırlamıyor. Mesela yayın öncesi baktım, araştırdım. Acaba dedim bu şekilde 11 yıl, 12 yıl belki daha uzun süre kalmış dünyada kaç örnek var? İnanın çok fazla yok. Olan ülkeler neresi biliyor musunuz? Mesela Dawit Isaak var Eritre'de. Badavi var Suudi Arabistan'da. Bir iki dosyada İran ve Çin'de var. 10 yılın üzeri hapis cezalarından bahsediyorum. Bu dosyalar zamanla hukuki olmaktan çıkıyor. İnsan hakkı ihlali başlığında dosyalanıyor. Ve kimse iddianameleri, suçlamaları hatırlamıyor. O gazeteci kaç yıl hücrede kaldı, kim sustu, kim konuşmadı, bunların hepsi kaydediliyor. Bunların hepsi hafızalara yerleşiyor. En önemlisi de suskunların sorumluluğu akıllarda kalıyor. Hidayet Karaca davası sadece iktidarın siciline değil, suskun kalanların da siciline yazılıyor. Meslektaşlarının, akademisyenlerin, siyasilerin. Çünkü sessizlik tarafsızlık değil. Zamanla onaya dönüşüyor. Bu dava bir mahkeme dosyası değil arkadaşlar. Bir rejimin hafızasına kazınan sicilidir. Erdoğan'ın siciline yazılıyor. Bir dizi senaryosundan 11 yıl hücre cezası çıkartan bir düzeni hiçbir propaganda aklayamaz arkadaşlar. Unutmayın. Tarih susturulan gazetecileri değil, onları susturanları yargılayacak. Bu hep böyle oldu. Bir gün bu dosya kapandığında Hidayet Karaca'nın adı özgürlükle anılacak. Bu karanlığın adı ise utanç olarak kalacak. Peki ben şimdi sormak istiyorum. Vicdanınızın harekete geçmesi için ne gerekiyor? Hidayet Karaca'nın cezaevinde ölmesi mi? Umarım Hidayet Karaca için özgürlük için yaptığım son video olur. Umarım tüm meslektaşlarım, tüm gazeteciler bir an önce özgürlüklerine kavuşur. Merdan Yanardağ'da, Fatih Altaylı'da, Mutlu Çölgeçen'de ve diğer ismini bile bilmediğimiz meslektaşlarımız. Çünkü gazetecilik suç değil. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni yayınlarda görüşmek üzere.